Yıllar önce terör olayları nedeniyle topraklarını terk etmek zorunda kalan Asuriler geri dönüyor ancak yıllardır ayak bile basılmayan köyde elektrik, su ve hiçbir altyapı bulunmuyor. Köylüler devletten bu konuda yardım bekliyor.
Terör olayları yirmi bir yıl önce doğdukları topraklardan savurdu onları. Şimdi hasretini çektikleri Şırnak'taki Körseli köyüne dört Asuri geri döndü. Harabe halindeki evlerini yeniden onarıp ailelerine hazır hale getirecekler. Bir yandan da topraklarının tapularını almak için mücadele edecekler.
Köyümüzü yaptırmak için gelmişiz. Biz dört kişi şimdi e, bu bu ev bizimdir. Akşamlar biz burada yatıyoruz. Burada bir tane, burada iki kişi, burada üç kişi, dört kişi, beş kişi. Bazı zaman çift çift de oluyoruz.
Hayalleri sadece aileleriyle sınırlı değil. Terk edip gitmek zorunda olan tüm Asuriler de dahil buna. Ama
Bizim sıkıntılarımız vardır. Bizim köyün suyu yoktur, yolu yoktur.
En büyük sorunumuz şu an burada yaşamak e, elektriktir.
yıllardır kimsenin ayak bile basmadığı bu topraklarda yerleşik düzene ait hiçbir şey yok. Hatta öyle ki jandarma dahi uğramıyor.
Tabii e, Körseli Köyü'nün e, tek sorunu bu değil. E, Körseli Köyü'nün e, bunun dışında bir de güvenlik sorunu var.
Körseli'nin yeniden can bulabilmesi için uğraşan dört kişinin bir de mesajı var.
Artık burada yaşam belirtisi var. Artık insanlar burada, artık insanlar burada yaşıyor ve bu temel ihtiyaçlarını karşılamaları devletin en temel görevi diye düşünüyoruz.